dört on iki iki bin on beş İzmir At Yarışları programıyla ilgili Emekli Tahminciyle karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. İzmir'de birinci ayakta arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve sekiz numaralı atları ayıramadım arkadaşlar. İkinci ayakta iki, üç, beş ve dört numaralı atlar. Üçüncü ayakta iki numara tek olabilir. Rakip olarak dört, beş ve üç numaralı atı değerlendirsin arkadaşlar. Dördüncü ayakta ben üç numarayı tek diyor. Rakip olarak öncelikle iki numara diyorum. Daha çok bizde altı numara atı arkadaşlar. Beşinci ayakta yedi numara tek olabilir. Rakip olarak altı ve dört numara atlar. Son ayakta ise arkadaşlar yedi, beş, üç, altı öncelik, iki, sekiz, dokuz, bir ve on iki numara daha sonra sürprize değerlendirir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.